Film duvarların arasında sıkışan bir kız ile başlıyor. Çok geçmeden çimento onu içine çekiyor ve canlı canlı duvarların içine gömülüyor. Bir sonraki sahnede 15 yıl sonrasına gideriz. Samantha kolejden mezun olduğunda yıkım şirketi sahibi olan babası ona çok garip bir yerdeki bir bina yıkımının başında durma görevi verir. Eğer başarılı olursa şirkete ortak olacaktır. Bina Mısır mimarisine takılı olan Joseph Malestrazza'nındır. Samantha Malestrazza'nın binasına geldiğinde onu Mary karşılar. Mary oğlu Jimmy ile o binada yaşamaktadır. Samantha binada bir dairede kalması gerektiğini söyler. Mary ise ona bina ile ilgili kuralları anlatır. Özellikle 8. kattan uzak durması gerektiğini, orada Malestrazza'nın dairesinin olduğunu ve tehlikeli olduğunu söyler. Bina yıkılacağı için tüm kiracılar çıkartılmıştı. Fakat Mary ve oğlu Jimmy çıkmayı reddettikleri için yıkılana kadar binada kalacaklardı. Sam, binanın yıkılması için gerekli noktaları ve ne kadar patlayıcı gerektiğini hesaplamaya başlar. Bu arada bina hakkında araştırma yaparken yıllar öncesinde birçok kayıp vakası olduğu haberlerini okur. Kayıp kişiler binanın çimentosuna karışmış bir halde bulunmuşlardır. Bunlardan birisi de Mimar Malestrazza'nın kendisidir. Çalışanlardan birisi ölümlerden dolayı suçlansa da daha sonra suçsuz olduğu anlaşılmıştır. Sam binaya döndüğünde patlatılacak noktaları işaretlerken binanın yıkılmasını istemeyen başka bir kiracı elinde baltayla Sam'e doğru koşarak gelir. Jimmy bir akşam Sam'i gizlice yasak olan 8. kata götürür. Sam'e Malestrazza'nın bu duvarların içinde öldüğünü anlatır. Mimarın odasına girerler ve Malestrazza'nın cesedinin bulunduğu yeri gösterir. Jimmy 16 kurbandan birisi olan Julia'dan bahseder. Ayrıca kendi babasının da kurbanlardan birisi olduğunu söyler ve cesedini buldukları yeri Sam'e göstermeye gider. Bu sırada elektrikler gider ve Sam panikler ve bacağını keser. Aynı gece Sam aynaya bakarken arkasında sallanan camı fark eder. Aynayı kaldırır ve delikten kan aktığını görür. Samantha aniden duvar tarafından çekilir ve uyandığında bir tuzağın içinde olduğunu fark eder. Çimento yavaş yavaş vücudunu sarmaya başlar ve aniden çığlık atarak uyanır. Uyku tutmayan Sam apartmanda dolaşmaya başlar ve aniden karşısına sevgilisi Peter çıkar. Ona sürpriz yapmak istemiştir. Sam, Peter'a apartmanı gezdirmeye başlar ve gizlice 8. kata çıkarlar. Orada gizli bir geçiş yolu bulurlar ve yolu takip edip başka bir odaya ulaşırlar. Sam bu odadan apartmandaki herkesi gizlice izleyebileceğini fark eder. Samantha duş alırken Jimmy'nin onu röntgenlediğini fark eder. Bunu Mary ile konuşur ve Jimmy utanarak uzaklaşır. Sam ve Peter'ı birlikte gören Jimmy bir yandan da onlara karşı kıskançlık duymaya başlar. Sam apartmanı yıkmak için ne kadar TNT patlayıcı gerektiğini raporunu hazırlamaktadır. Jimmy gelir ve özür diler ve Sam'e bina mimarının günlüğünü hediye eder. Sam günlüğü okur ve binanın ortasında büyük, açık bir alan olması gerektiğini fark eder. Jimmy bu boşluğu bulmak için çatıya gider fakat geri dönmez. Sam ve Peter Jimmy'yi aramaya giderler. Binanın ortasında büyük bir kuyu keşfederler. Jimmy'nin sesini duyarlar ve yaralandığını söyler. Peter Samantha'yı iple kuyuya indirmeye başlar fakat bir anda birisi Peter'ı keskin bir demirle öldürür. Samantha ise kuyunun dibine düşer ve uyandığında orada gizemli birisiyle beraberdir. Bu gizemli kişi binanın mimarı Malestrazza'dır. Elinde bir radyo tutar ve radyoda Jimmy'nin daha önce kaydettiği yardım çağrısı vardır.
Sam tuzağa düştüğünü anlar ve Jimmy yukarıdan ona bir yazı gönderir. Onu sevmesini öğrenene kadar bu kuyudan çıkarmayacağını yazmaktadır. Jimmy ayrıca Sam'in yıkım raporunu kızın babasına gönderir ve arabasını göle atar. Kuyuda Malestrazza, Sam'e 16 kişinin ölümünün arkasında kendisinin olduğunu söyler. Mısır anıtlarının uzun süre dayanmasının sırrının binaların içine canlı insan gömmelerinden dolayı olduğuna inandığını anlatır. Jimmy kuyuya bir kaset gönderir ve dans etmelerini ister. Malestrazza, Jimmy'nin söylediklerini yaptığında iyi birisi olduğunu ama yapmazsan gerçekten çok zalim olduğunu söyler. İstediğini yerine getirdikleri için onlara bir paket yiyecek ve Sam'le konuşmak için çift taraflı radyo gönderir. İlerleyen saatlerde Mary çatıya gelir ve Sam'i de kuyuda görünce Jimmy'ye çok kızar. Yıkım raporunu alan Samantha'nın babası ekibiyle birlikte öğlen saatlerinde binayı yıkmak için gelirler. Patlayıcıları gerekli yerlere yerleştirmeye başlarlar. Sam ise Jimmy'yi etkilemeye çalışır. Böylece kuyudan çıkmayı düşünür ama bunu başaramaz. Malestrazza binaya canlı bir insan kurban edilirse binanın patlamayla yok edilemeyeceğini söyler ve bir mezar kazar. Binasını kurtarmak için kendisini feda edecektir. Sam'den kendisini öldürmesini ister. Sam itiraz etse de sonunda onu öldürür. Malestrazza mezara düştükten sonra mezar bir anda çimento ile dolmaya başlar. Jimmy patlayıcılar için geri sayım yapılırken fikrini değiştirir ve Sam'in adını bağırarak binaya doğru koşmaya başlar. Bunu duyan Sam'in babası geri sayımı durdurur. Sam'i gidip delikten çıkartırlar ve hastaneye kaldırırlar. Mary, Malestrazza'yı kaçırmaktan tutuklanır. Filmin sonunda Sam, Malestrazza'nın 27 bina yaptığı ve hala ayakta olduğunu seslendirerek anlatır. Bu binanın ise onun başyapıtı olduğu, onun için kendisini feda ettiğini söyler ve binayı yıkmaktan vazgeçerler.